Bir dakikada Dünya Tarihi. Kaybolan gizem, Indus'un sessiz medeniyeti. Yaklaşık dört bin beş yüz yıl önce, günümüz Pakistan topraklarında, Indus Nehri kıyısında dünyanın en gelişmiş medeniyetlerinden biri doğdu. İndus medeniyeti. Antik Mısır'dan bile geniş bir alana yayılan bu uygarlık, beş yüz bin kilometrekareyi kapsıyordu. Harappa ve Mohenjo-Daro gibi şehirlerinde kırk bine yakın insan yaşıyordu. Sokaklar planlı, evler fırınlanmış tuğladan, neredeyse her evde tuvalet ve kanalizasyon vardı. Yani bundan binlerce yıl önce modern şehir hayatının temelleri atılmıştı. Ama en büyük gizem, Indus yazısı hala çözülemedi. dört yüze yakın sembolden oluşan bu yazıyı anlayamıyoruz. Ne büyük ordularına dair bir kanıt var, ne de devasa tapınaklara. Yine de böylesine gelişmiş bir uygarlık bir anda ortadan kayboldu. Neden mi? Seller, toprak tuzlanması ya da Aryan istilası olabilir. Ama kesin cevabı hala bilmiyoruz. İndus medeniyeti, sessizliğiyle hala konuşuyor.